Muratcan Fitil, 13 yaşındayım. Futbolu çok seviyorum. Futbol olmazsa hayat benim için hiçbir şey.
Küçüklüğünden beri belliydi futbolcu olacağı. Luis Figo'nun yaz kampına gittiği için çok sevindim. Çok duygulandım, gururlandım.
Seçildiğinde şaşırmayan ben olmuştum. Gayet normal davranmıştım. Çünkü bekliyordum. Diğer kişilerin videolarını da izlemiştim. Şaşırmadım Muratcan seçildiğine.
Luis Figo ile zaten aynı mevkide oynuyorum. Kendimi ona benzetiyorum. İnşallah onun gibi iyi futbolcu olurum ileride. Ben de aynı onun gibi. Ara paslarım çok iyi. Topla da iyiyim. Bazen de bombalıyorum kaleyi.
Hayal ediyordum da böyle erken olacağını hayal etmiyordum. Evin içinde top oynamak istiyordu, oynatmıyordum eşyaları kırıyor diye. O da çoraplarını çiftleyip top oynuyordu evin içinde.
Bence çok iyi bir gelecek onu bekliyor. Çünkü geleceği için çok büyük bir adım attığını düşünüyorum ben Inter Milan'ın yaz kampına giderek.
Ben böyle bir şeyi hiç hayal etmemiştim. Forum Bornova'ya çok teşekkür ediyorum.
Babası da çok istiyordu futbolcu olmasını.
Kardeşimle gurur duyuyorum.
2011 yılı içerisinde bizim yaptığımız en iyi ve en iyi ses getiren etkinliklerin başına geliyordu Luis Figo etkinliği. Tabii ki Muratcan eğer ki bu işin devamını da getirirse bu bizim yapmış olduğumuz sosyal sorumluluk projesine ekstra bir katma değer üretecek, artı değerler katacak. Devamını getireceğine de inanıyoruz.